Sinekler nereden geldi?
Sinektir abi.
Burada efsane sinek var abi.
Çetin abi Hopaspor mu diyor, Hopaspor mu diyor?
Hopaspor.
Hopaspor.
Abi evet, şu an çok güzel bir görüntü yakaladım.
Yorumcu arkadaşımız Erdoğan Ustabaş burada.
Çetin abi başla hele. Ama.
Farfuşe Moliyesa.
Abi bir iki bir. Çetin abi.
Bu gitti da. <laughs>
Ne oluyor abi?
Hayır. Hayır, sana.
Ya atlama Ramazan yedi.
Hayır, sana.
Ya sen bir sus hele, sen ne rahatsız bir çocuksun ya.
Ben sana onu anlatmadım da.
Allah.
Bana bak. Çağrı doğum günü var ya. Beraber gittik, tamam mı? Bir alt kata gittik. Alt katta işte şey, polis var.
Polis var.
Kapıyı çalacak. Tam kapıyı çalacak. İşte bu çocuk işte. Bizi bunu bak. Çocuk istedi.
Oğlum nasıl anlatacak ya? Bir sakin ol.
Çocuk konuşuyor böyle yapıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çatı manzaralı maç keyfi. Saat on beşte sezonun açılış maçında Artvin Hopaspor, Edirnespor karşı karşıya gelecek.
Oğlum biraz bir şeylere saygın olsun pezevenk ya.
Ya bir şey yapmadım ya. Maç mı var şu an? Top mu oynanıyor?
Adam açıklama yapıyor.
Ha.
Allah'ım yarabbim.
Oy.
Ya oğlum siz de biraz fazla
Abi kapat yayını kapat.
Hava parçalı bulutlu, yaklaşık yirmi yirmi iki derece sıcaklık var. Saha güzel, hava güzel. Maç oynanmaya elverişli.
Kaldırsana böyle. Böyle gidiyor. Erdoğan'ın kaçışı gördün mü? Kesi şimdi kaldırmıştı. Ne bu işte?